Bugün hepinizin gayet iyi tanıdığı Ali Rıza Demircan hocamızı dinleyeceğiz. Ama gençler belki tanımayabilirler. Onun için kısaca hocamızı tanıtalım. Hocamız 1945 doğumlu. 1970'te Süleymaniye Camii'ne 26 yaşında bir delikanlı olarak imam ve hatip oldu. Uzunca yıllar burada hutbeleriyle insanları aydınlattı. Şimdi de o zaman da çok kitap, makale ve hutbe yazdı. Şimdi de gayet güzel kitap ve makale ve hutbeler yazıyor. Biliyorsunuz televizyon ekranlarında da sık sık görülür. Son olarak cariyelik konusunda çok güzel bir çalışma yaptı. Ben ona şunu söyledim, dedim ki hoca tarihe geçtiğinin farkında mısın dedim. Ve dinlediğiniz zaman da bunu aynen göreceksiniz. Bu konuşmayı ilk defa size burada yapıyor. Kitap halinde de basıldı. Mustafa Çavdar var değil mi kitap? Evet, yeteri kadar kitap getirdi buraya. Ve gerçekten cariye konusunda ne kadar yanlış bilgilere sahip olduğumuzu bu akşam hocamızdan öğreneceğiz. Kendisini konuşmaya davet ediyorum. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Mevlamıza hamdü senalar ederim. Aziz Peygamberimiz, biricik hayat önderimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam ederim. Bu sohbetimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Mevlamızdan niyaz ediyor, cümlenizi saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.
Öteden beri alıştım. İslam'a göre cinsel hayatı yazdığımda muhataplarım bana niçin böyle bir kitap yazdığımı sorarlardı. Hala da sormaktalar. Bunun için biliyorum. Hocam, nereden çıktı bu cariyeler ve sömürülen cinsellikleri diye soru yöneltebilirsiniz. Hocamız, Allah kendisinden razı olsun, bazı konularda gerektiği şekilde duyarlıdırlar. Müsamahalarına sığınıyorum. Bu kitap bana yazdırıldı desem mübalağa etmiş olmam. Birden çıktı. İlk çalışmaları yaptığımda hocamıza ve ekibine arz ettim. Allah razı olsun, bana bu çalışma devrim niteliğindedir. Tarihe adını yazdıracaksın denildi. Teşvik edildim. Yaptığım çalışmalar üzerinde sundum, görüş aldım, katkı aldım, destek aldım. Gerçekten hocamız ve ekibi olmasaydı bu çalışma bir kitap şeklinde size sunulamazdı. Niçin bu kitap yazıldı? Bütün ilahiyatçılar gibi bu konu benim sancımdı.
Yaşadığımız şu şartlar içinde konuya biraz olsun eğilip de ızdırap duymayan, sancı çekmeyen bir ilim adamı düşünemiyorum. Sözün özüne gelirsek, bu çalışmayı yapmamın bence 3 sebebi var. Bir, bu konu Kur'an'a ve sahih sünnete göre anlaşılamadı veya yer yer anlaşıldıysa da uygulamaya hakim kılınamadı. İstismar edildi. İmanları zedeledi. Hala zedeliyor. İkinci sebep, klasik kaynaklarımızda ve günümüzün temel kaynakları olarak nitelendirilebileceğimiz eserlerde cariyeler köleliği çağrıştırıyor ve kadın erkek cariyeler cinsel partner olarak algılanıyor. Ve bu kabulün ve anlayışın meydana getirdiği tahribat korkunç denilebilecek seviyededir. İnternette cariyeleri tıklatın, görün neler yazıldığını, nasıl yüce dinimize saldırılarda bulunulduğunu ve nasıl kültürümüzün yerildiğini görün. Üçüncü sebep, bakınız bu daha anlamlı gelecek. Cariyeler tarihin olgusu değildir. Cariyeler dün vardı. Bugün de olabilir, yarın da olabilecektir. Ta ki kıyamet gününe dek. O halde cariyeler mevzuunun çok iyi bilinmesi, Kur'an'ın bu konudaki ölçülerinin sindirilmesi farz görevimizdir. Bu üç birbirinden önemli sebepler bu çalışmayı yapmamıza neden oluşturdu. Sevgili kardeşlerim, aslında ben asıl yoğunlaştığımız alana yalnızca değineceğim. Ayrıntılara girersem sabahı buluruz. Ben sizin sorularınızla konuyu daha bir açabileceğimi zannediyorum. Ama bu cariyeler gökten zembille inmedi.